Hocam bırak bu ölümüne sevdik. Mutfağı banyoyu bir anda geçtik. Gırgır şamata bugünlere geldik. Çabuk bitirdik.
Bre bre bre.
Yemekler sizden, Coca-Cola'nız bizden. Şimdi milyonlarca bedava aile boyu Coca-Cola'lar da sizi bekliyor. Açtığınız her kapağın altına bakın, 1 litre pet bedava yazısını bulun, Coca-Cola'yı hemen kazanın. Her zaman sofrada, her zaman Coca-Cola.
Ramazan geldi, hoş geldi. Bu Ramazan inci geldi.
Türkiye'de ilk kez Ramazan boyunca her gün tam 8 sayfalık Ramazan ilavesi akşamla bedava. Hat sanatından örnekler, İslam'ın doğuşu, kendi sözleriyle Hazreti Muhammed, il il imsakiye, camilerimiz, iftar ve sahur yemekleri, kanal kanal Ramazan televizyonu, hadisler, merak ettikleriniz hepsi Ramazan incisinde.
Halkın sesi aksam gene 10.000 lira. Her gün mutlaka aksam alın. Yapma.
Yapın yapın. Kosta sıvıda çamaşır suyu yok.